Hayal Ailesi.
Hı? Markete geldim. Burası yeni açılmış galiba. <laughs> İhtiyaçlarımı buradan alabilirim. Ee, merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Evet, marketimizi yeni açtık. Birçok ürün bulunmaktadır.
Ah, çok güzel, çok teşekkür ederim. Ben bakıyorum o zaman.
Tabii tabii.
Hı hı. Ah, süt lazımdı. Sütü bakalım şunun içine koyalım. Ah, bu küçük gelebilir. Ben en iyisi araba kullanayım. Çünkü biraz fazla alışveriş yapacağım. Çantamı da şöyle asayım. Tamam. Evet, başka neler varmış bir bakalım. Ah, evet, buradan alacaklarım var. Hah, yoğurtlar. Ben yoğurt çok severim. Tarihine bakalım. Ah, telefon çalıyor. Nereye koydum? Ah, buldum işte. Efendim? Aa, evet ama ben şu anda alışverişteyim. Tamam, eve geçince ararım seni. Hoşça kal. Evet, bakalım. Ah, makarna. Hmm, hiçbirini göremedim ama. Şey, e, pardon.
Buyurun.
E, bu makarnalar tam buğday mıdır acaba?
Evet.
Ah, harika, teşekkürler.
Rica ederim.
Aa, makarnayı sebzeli yapmak lazım. Şey, pardon, sebze reyonu ne tarafta?
Hemen bu tarafta kasanın arkasından geçebilirsiniz.
Tamam, tamam, teşekkür ederim. Aa, buradaymış, buldum. Hmm, kabak. Ee, ne kadar aldığımı ben nasıl bileceğim?
Marketimizde tartımızı kendiniz kullanabilirsiniz.
Aa, harika, teşekkür ederim. Nerede?
Rica ederiz.
Şu, şuradaki mi?
Evet evet, tartı burada, kırmızı. Koyun böyle.
Tamam, koyalım. Hmm, bir kilo yirmi üç gram. Yeterli.
Promo olarak yumurtalarımızda indirim var. İster misiniz?
Aa, çok teşekkür ederim. Evde yeterince yumurta var henüz. Bitince gelir alırım. E, bunları hesaplayalım lütfen.
Tamam, hemen başlayalım. Kabak bir kilo yirmi üç gram. Hı hı. Evet, yoğurt aldınız.
Hı hı. Ha, bir yoğurt daha aldınız. Hı hı. Süt. Süt sağlıklı. Hmm. Bir süt daha aldınız. Ve makarna. Makarna aldınız. Evet. Toplam yetmiş beş.
<laughs> Tamam, önemli değil.
Ha, kusura bakmayın.
Ee, sağlam durumdalar.
Hı hı. Poşet ister misiniz?
Aa, yok, teşekkür ederim. Benim çantam var.
Ha, ne güzel.
Tamam. Aa, kartla ödeyeceğim lütfen.
Tabii. Post cihazımız burada.
Teşekkür ederim. Aa, çipli tarafı ön kısma geliyor.
Lütfen şifrenizi girin.
Tamam.
Buyurun fişiniz.
Ah, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun, yine bekleriz.
Evet. Artık gidebilirim. Hoşça kalın.
Yine bekleriz.
Evet. Yoğurtları dolaba koymak lazım. Hı? Aa. E bu yoğurdun son kullanma tarihi geçmiş. Bir dakika ya. Kontrol ettiğimi hatırlıyorum. Evet. Bunun son kullanma tarihine daha var. Tabii ya, o sırada telefon çalmıştı. Ve dalgınlıkla da bu yoğurdun son kullanma tarihini kontrol etmeyi unuttum ya. Hmm, bu böyle yenmez. Ama eğer fişimle beraber gidersem bunu iade edebilirim. Neredeydi benim fişim? Burada değil. Aha, işte burada. <laughs> Fişim olduğu için bunu kolaylıkla iade edebiliyorum. Bu arada da dolabı kapatayım. Süt kutu kapalı olduğu için dışarıda dursa bir şey olmaz. Makarna da aynı şekilde akkabağı da dolaba koyayım. Ve hemen gidip bunu iade edeyim. Arkadaşlar siz de alışverişten sonra mutlaka fişinizi almayı unutmayın. Bir sorun çıktığında bununla beraber iade edip değiştirebilirsiniz. Hoşçakalın. Ee, maalesef ki öyle oldu. Son kullanma tarihi geçmiş. Hatırlarsanız da az önce geldim. Bakın fişiniz de burada.
Tabii tabii hatırlıyorum. Kusura bakmayın.
<laughs> Ama lütfen reyonlarınızı her gün kontrol etmeyi ihmal etmeyin.
Çok haklısınız. Müşteri her zaman haklıdır. Gözümüzden kaçmış. Biz şimdi bu yoğurdu alıp İade edeceğiz. Siz yenisini alabilirsiniz.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar kusura bakmayın.
<laughs> Önemli değil, neyse ama siz de lütfen daha dikkatli olun.
Tabii tabii.
Evet. Hah, işte burada. Oy. Ee. Hı. Tamam, bunun son kullanma tarihi daha var. <laughs> İşte böyle arkadaşlar. Ben fişi alıyorum.
Tabii tabii yine bekleriz.